Tut. Tut yok.
Bir tane badem suyu aldım.
Ha siktir. Kameralara yakalanmamamız lazım değil mi burada?
Aa, kimsenin yakalanmaması lazım.
Şimdi şöyle oynayacağız. Orçun ne yapacaksın biliyor musun sen?
He.
Önce sen geçeceksin kameraları, daha sonra biz geçeceğiz. Sen önce çıkışa ulaştığında çıkış kapısı bir daha kapanmıyor çünkü.
Öyle mi?
Ya öyleydi. Normalde belki burada öyle değildir.
Tamam da herkesin geçmesi lazım bu sefer.
Tamam işte sen geç önce çıkışa kadar ulaş. Çıkışın ucundayken biz geçebiliyor diye biliyorum. Hani kapanmıyor diye biliyorum. Bir deneyeceğiz şimdi işte. Deneyip göreceğiz.
Öyle oluyor mu ya?
Ya hatta ne gerek? Aa, dur dur dur. Biz çıkışın oraya gidelim. Sen kamerayı resetle, biz çıkışta bekleyelim seni yine.
Ne güzel ya. Sen yap onu bu sefer.
Ha. Hayır.
<clears throat>
<laughs> Hayır diyor.
Tamam ben yaparım.
Çok ciddi bir şekilde hayır yani. Yani yavrum bir tane ırgat bulmuşuz yeter bize.
Onu Defne yapsın mı?
Yok.
Yapayım da nasıl yapacağım?
<clears throat> İşte kameralara yakalanmadan geleceğim bir şekilde.
Zora sokuyorsun ya.
Tamam.
Abi yolu bulursak tabi.
Ne? Ha, şey.
Biri kayboldu. Aha bulmaca.
Tamam ben bekliyorum burada ya. Dafne'yi bulsana.
Bulmacalı bölüme geldik. Aha. Şeyi say, masayı say, sandalyeyi say.
Ha Dafne'yi bul, Dafne'yi.
Kaç tane var? iki, dört, beş tane var.
Bir masa var.
iki, dört tane damacana var.
Yaptım ben.
Hmm, iki tane de masa var.
Dafne.
Hı.
Abla çıkışa geri gelsene. İyi.
Kapı niye açılmadı ama? Kitapları say şey yapmamışız ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de kitap var. Ben yanlış olan bir şey yok. beş, iki masa. Bura doğru. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, iki, dört.
Buradan abla. Geldik. Ne oldu?
beş tane damacana varmış, pardon. Ha. Tamam açıldı.
Al işte. Ha, hadi.
Bende de bir körlük başlamış şimdi de.
Var var.
Var var var.
Gene çıkışa doğru gideriz işte sola doğru.
Aa bilgisayar var.
Bir dakika loot var burada bayağı değil mi?
Kullanabilir miyiz? Yok. Aynen gidelim. Nereden gidelim?
Benim çok komik.
Meyve suları var burada bak. Aa bulduk he. Patır kütür patır kütür.
İyi buldunuz mu yolu?
Ha yolu bulduk. Yola burada da bırakmasın geçelim. Dafne gel abi taraftan gel gel.
Ha, tamam.
Aa kamera bak, yakalanmadan gideceğiz burada. Gel bakalım bir dene.
Tamam. Ay dört dakikam kaldı ya.
dört dakikam mı kaldı? Gel dört dakikada deneyelim çabuk çabuk gel gel. Bak kamera burada sağda.
Tamam. Dur geldim.
Bak sağda bir tane kamera var bak.
Tamam.
Gel gel geçelim bize bakmadan.
Tamam.
Gel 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 gel. Gel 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 geç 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 geç. Eğil eğil eğil. Eğil eğil eğil. Kamera sol tarafa döndüğünde ben sana geç diyeceğim, geçeceğiz.
Tamam.
Bekle.
Buradan mı?
Aha. Aha dönüyor sola doğru. Geçeceğiz şimdi, aç kapıyı. Kapıyı aç önce de. Gel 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 geç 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 geç.
Tamam.
Bir dakika. Geç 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 geç. Gel gel. Burada da bir yerde kamera var da nerede?
Geçtim.
Dur dur. Neyse açalım bu kapıyı. Dur burada yok.
Nerede burada ya?
Var var burada bir yerde var ama nerede? Gel bakalım gel gel gel. Gel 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 gel. Ya burada bir yerde olması lazım. Bir dakika. Gel yavaş yavaş. Geliyor musun?
Geliyorum. Hı hı.
Aa burada. Dur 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 bize dönüyor. Dur dur geçme geçme. Aa dönüyor bize doğru. Dur dur dönsün diğer tarafa.
Tamam. Geçeyim mi?
Dur dur geçme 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 geçme.
Tamam.
Gel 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 çabuk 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 çabuk.
Geldim.
Geç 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 geç. Gel gel gel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Burada bir yerde kamera vardı. Ama nerede? Bir bakayım hangisinde. Dur dur dur.
Geçtim.
Geçme dur dur. Kamera var bir yerde dur. Nerede? Çikolata var ha burada.
Nerede? Ha,
Aa, kamera burada karşıda bir dakika. Bekle dönsün dönsün çıkma çıkma.
tamam.
Gel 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 koş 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 koş. Aa çıktık. Bakalım geçebilmiş miyiz? Bak hepsinden geçmişiz baksana.
Helal be.
Helal be şimdi. Ya biz şey unuttuk ya. Birini atınca en baştan başlıyordu.
Ananı sikeyim ya. Baştan başladı.
Çıldıracağım.
Ya of.
Neyse kolay ora geçeriz ya.
Tamam hadi gidelim.
Aa öldüm ben de öldüm.
Sonuç karar veremiyorum.
Evet, geldik kuru fasulyenin faydalarına. A- açtık burayı, şey yaptık da. Kapı acaba değişiyor mu kapının yeri ya? Yol burada. Beni takip edin. Gel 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 gel. Bekle.
Hmm. Evet. Tam baksana şöyle.
Bekle bekle bekle.
Sağa kesiyor.
Tamam tamam, ben buradan görürüm onu şimdi. Gidelim gidelim.
Nereden?
Gel gel. Gel buradan buradan. Buradan değil buradan değil ya bu taraftan. Bekle.
Kamera nereye bakıyor peki?
Acaba şöyle bir dakika. Dur dur.
Tamam.
Be devam devam. Devam devam devam. Tamam.